Kastamonu'nun kanalı T V üç yüz altmış altı ekranlarından herkese merhabalar. Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Dağlar Sokak'tayız. Arkamızda görmüş olduğunuz bina Kastamonu Belediyesi ve Kastamonu Entegre'nin ortak olarak projelendirdiği çocuk bakım evi olarak hizmete sunulacaktı. iki bin yirmi üç yılında dönemin belediye başkanı ve dönemin entegre yetkililerinin şu sözleriyle temeli atılmıştı.
Yapımını üstlendiğimiz kreş ve gündüz bakım evinin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Burada yetişen çocukların gelecekte büyük işlere imza atmasını yürekten temenni ediyorum.
Aslında buranın temel atma törenini çok daha erken yapıp çok daha erken bitirmek arzusundaydık ama ne yazık ki bazen hayatın akışı buna engel oluyor ama çok şükür hayata geçiyor. En kısa sürede de bitecek. Artık inşaatlar çok kolay yapılıyor.
Temel atılmasının ardından tam olarak altı yüz kırk gün geçti ve ilerleme sadece gördüğünüz kadar oldu. Uzun bir süredir ise inşaatına devam edilmediği bilinmekte. Devam edilip edilmeyeceğine dair ise gerekli kurum ve kuruluşlardan herhangi bir bilgilendirme yapılmadı. Bir sonraki videomuzda hangi atıl yatırımı işlememizi istediğinizi yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayınız. İzlediğiniz için teşekkürler.